Merhaba dostlar. Birçok kişinin övdüğü ve birçok kişinin kötülediği on yedi Pro elimize ulaştı. yüz otuz iki bin T L vermiş olduğumuz bu telefonun kutu içeriğinde neler çıkacak ve tabii ki de ilk tasarımını hızlıca bir göz atalım. Gerçek ve samimi bir şekilde bu videoyu detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Ne kötüleme amaçlı ne de çok iyi bir şekilde övme amaçlı. Şu an kullanmış olduğum on altı Pro zaten on altı Pro'nun hissiyatı ve on yedi Pro'nun hissiyatını sizlere anlatacağım. Alınır mı alınmaz mı? O zaman da birlikte bakalım. Elimdeki versiyon bir terabaytlık çünkü iki yüz elli altı beş yüz on ikiler kalmamıştı. Ben de mecburen bir terabaytlık aldım. Hemen hızlıca bir kutu açılımını yapalım. Buradaki sticker bantlarımızı açıyoruz. Bunları açtıktan sonra bakalım kutunun içerisinde bizleri ne karşılayacak. Evet. Telefonu kaldırdığımızda her zamanki Apple sadece bir kablo göndermiş. Onun dışında hiçbir şey. Eskiden sticker falan gönderirdi. Baktı stickerları falan okumuyoruz. Artık onları da göndermemeye başladı. Sadece bir adet Type-C kablo. Başka hiçbir şey yok içerisinde. yüz otuz bin T L bir ürün alacaksınız ve içerisinde sadece cihaz gelecek. Onun dışında hiçbir şey gelmiyor. Telefonu gerçekten ağırlığı iyi. Herhangi bir o kadar ağır veya o kadar hafif bir telefon değil. Tasarıma baktığımızda ise herhangi bir değişiklik yok. Apple'ın her zamanki tasarımı ve kamera kısmındaki yenilikler mevcut. Şu bölüm biraz daha iyi yaptıklarını söyleyebilirim ve gerçekten hoş olmuş. Kameranın özelliklerini tabii ki de detaylarını ayrı bir videoda çekip sizlerle paylaşacağım. Şimdi telefonu bir başlatalım. Başlatırken o sırada da teknik özelliklerini ben sizlere açıklayayım. Ekran boyutuna baktığımızda ise iPhone on altı Pro ile aynı altı nokta üç inçlik bir ekrana sahip tabii ki de. Bunun yanı sıra ise hızlı bir şekilde iki yüz elli altı, beş yüz on iki ve bir terabayt, iki terabaytlık depolama alanları bulunuyor. Şu anda ülkemizde iki terabayt bulunmuyor. bir terabayt tek bulunuyor ama sipariş üzerinde getirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. on iki gigabaytlık bir RAM kapasitesi mevcut. Onun yanı sıra ise tabii ki de dört bin amperlik bir batarya. Yani tam dört bin değil de üç bin dokuz yüz seksen sekiz ya da üç bin dokuz yüz doksan olması gerekiyor. Ben yuvarlayıp dört diyeyim. dört bin amperlik bir ka-, batarya kapasitesi mevcut. Alt kısmına baktığımızda ise stereo hoparlörler ve tabii ki de Type-C girişli şarj ve ses alıcısı hoparlör bizleri karşılıyor. Yan taraftaki kamera butonu hemen hemen on altı Pro ile aynı, herhangi bir değişiklik ve hissiyatı yok.
Telefon suya dayanıklı. Şarj e, kısmına geldiğimizde ise aslında ben bunları elli wattlık hızlı bir şekilde şarj destekleyeceğini düşünmüştüm. Hayır, hala yirmi wattlık bir şarj destekliyorlar. Tabii ki de otuz watt veya kırk watt'ta deneyebilirsiniz. Ama yirmi dakikada yüzde elli bir şekilde şarj ediyor ve artık biliyorsun ki iOS yirmi altı yazılım güncellemesiyle beraber şarjın ne kadar hızlı bir şekilde ettiğini ekran kısmında da yazacaktır. Bunu da o şekilde bakabilirsiniz. Kablosuz şarj özelliği zaten mevcut. Bu hemen hemen on üç serisinden bu yana var zaten. Onun dışına baktığımızda ise kamera özelliklerine hemen değineyim. Kameralar kırk sekiz megapiksellik bir kamera var. Tabii ki de yapay zeka destekli geldiği için bunu ilerleyen günlerde dene, e, testlerini gerçekleştirdiğimde deneyimlerini sizlere aktaracağım. Ama Apple'ın yapay zeka kamerası kısmına baktığımızda ise Samsung kadar başarılı değil. Bu da tabii ki de biraz garip. Yani Apple çok güzel telefon yapıyor. Çok iyi bir yazılım, yazılım birimi var. Ama hala yapay zekada Samsung kadar ilerleyemiyor. Bu da tabii ki de merak konusu. Telefonun içeriği bunlar, teknik özellikleri bunlar. Daha detaylı bir video için tabii ki de telefon test aşaması bittikten sonra sizlerle paylaşacağım. Bizlere destek olmak için videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.